Kürt sorunu yok.
Kürt sorunu yok.
Evet.
Bu ülkede sistem sorunu var. Dayatma sorunu var. Kardeşlik sorunu var. İslam sorunu var. Tevhid sorunu var. Şirk sorunu var. Irkçılık sorunu var. Dedim ki İslam sorunu var dedim, değil mi? Kardeşim, Allah'ın ortaya koyduğunu niye koymuyorsunuz? Niye dost anlatmıyorsunuz?
Ama biz laik devletiz.
Kardeşim, laiklik karın doyurmuyor. Ya ebediyet, benim ayakkabım şu anda 44 numaradır. Ya benim ayağıma 39 numarayı veriyorlar. Ayağını diyor ayakkabıya uyarla. Ya benim ayağıma olmuyor. Ayakkabıyı değiştir. Ayak mı değişecek ya? Bu vücudun parçasıdır. Ya sonra laikliğin nasıl tanımladıkları falan yani meçhuldür. Herkes kafasına göre efendim tanımlıyor şöyle böyle.
Tanım yok.
İslam bir şey diyorsun, laikliğe aykırı. Şunu laikliğe aykırı. Ya herkes özgürce bırak inancını yaşasın. Ve kimse kimse müdahale etmesin.
Laikliğin tanımı anayasada olsa yine problem olmaz. O da yok.
Kafasına göre yorumluyorlar.
O da yok yani.
Ne alakası varsa bilemiyorum. Sonra ben öldüğüm zaman sana sorayım. Bana laikliği mi soracaklar mezarda? Beni oradan mı sorguya çekecekler? Beni Kur'an ve sünnetten çekecekler. Dedim ki bu ülkede İslam sorunu var dedim. Yanlış anlaşılmasın. Bölgedeki alimler, vaizler, müftüler, imamlar Kur'an ve sünnetin olaya bakışıysa onu dedim buna evet diyenler paylaşsın dedim. 10 tane vatandaş paylaşmış. Paylaştığımda neydi biliyor musun? Nisa suresi ayet 59. Allah ve Resulüne itaat ediniz. Sizden olan ulul emre itaat ediniz. Eğer her anlaşmazlığa düşerseniz, intenâ tamam mı? Düşerseniz, çekişmeniz olursa onu Allah ve Resulüne götürürüz. Ayetini paylaştım. Altına dedim ki Türkiye'de eğer alimlere güvenmiyorsanız, efendim müçtehitlere güvenmiyorsanız Pakistan'dan, Endonezya'dan, Malezya'dan alimleri getirelim. Türkiye'nin problemi çözsün dedim. Ya bütün Müslüman Allah'ın ayetidir. Bu problem böyle çözülür. Allah böyle çözüyor. Başka türlü siniz. Niye efendim dedik. Şimdi önce zaman doktor soruyor. Neyi arıyor, neyi var? Hastalık teşhis ediyor. Her Hastalığımız dayanma. Bizim hastalığımız kardeşimiz. Bizim hastalığımız bir şey. Madem beraber kurduk. Hepimiz kucaklaması. Kanunlar onlar yapılması gerekiyor. Şu anda
Türkiye'de, yani günümüzde Türkiye'de bir takım oyunlar oynanıyor.
evet.
Cumhuriyet Halk Partisi üzerine, Milliyetçi Partisi üzerine, Ardından İsrail, Avrupa Birliği ordusundan gezisi başkanlık sistemi.
Evet.
Bunu nasıl okumalıyız?
Ya şimdi bu başkanlık sistemi acaba bizde halifelikte olduğu gibi mi?
Hı hı.
Açık değil.
Hı.
Efendim biz çözüm süreci dedik değil mi?
Evet.
İçi boştu, açık değildi.
Evet.
Ama ben her katıldığım programa somut somut ortaya ne koyuyordum? Veriler koyuyordum.
Hı
Nasıl bir başkanlık sistemi? Bu milletvekillerini kim belirleyecek?
hı.
Şimdi milletvekillerini bakıyorsunuz, partiler belirliyor, önümüze getiriyor, bunu seç diyorlar. O zaman milletvekilleri partiye karşı sorumlu oluyor, halka karşı sorumlu olmuyor. Başkanlık sistemi geldiği zaman eğer milletvekilleri halka karşı sorumlu olacaksa, gücünü halktan alacaksa, sırtını hakka dayayacaksa olsun. Ama efendim yine herkes bildiğini okuyacaksa, işte bildiğini uşaklayacaksa böyle başkanlık olmaz. Eğer işte bunu açıklamak lazım. Halifelikte olduğu gibi mi olacak? Efendim meclisi kimler seçecek? Bu milletvekilleri halka karşı mı sorumlu olacak? Seçime girip en fazla oy alanlar efendim seçilirse adam halka hizmet yapar. Vurmaz, yemez, çırpmaz. Ondan sonra halkın gönlünü alır. Dolayısıyla yararı olur. Ama şimdi yine yukarıda dayatma olacaksa bu şey değişen bir şey olmaz. Çünkü biz bu tür şeylere karşı da değiliz, taraftar da değiliz. Ama ne olduğunu bir görmek isteriz. Ne olduğunu görmem lazım.
Evet yani.
Bir açıklanması lazım. Halkın kafasında olan da budur. Şimdi zaten geçmişte çözüm süreci dedik. Halk hepsi efendim dedi. Öyle anlıyorum. Kardeşim çözüm süreci anayasada olur. Diğeri çözüm sürecidir. Çözüm süreci değildir. Yani ne oldu şey yapacağız? Dedim ya, biri ne istiyorsa Arabı, Kürdü onu istiyor ve kardeş olursa sıkıntı problem kalmaz. Biraz sonra somut önerilerde falan da bulunacağım. Zamanımız kalırsa.
Kuzey Irak'ta İslamsız bir Kürt devleti mi kurmak isteniyor?
Şimdi Mesut Barzani'nin babası vardı. Mustafa Barzani. Efendim çok dindar, mütedeyyin bir insandı. Diğer taraftan efendim Şeyh Osman vardı. Şu anda duymuyoruz, duyulmuyor. Çok mütedeyyin, İslam için çalışan bir vatandaştı. Ve şimdi siz orada seküler bir devlet kurarsanız orada ne Kürt'e yararı olur, ne Arap'a yararı olur, ne bize yararı olur. Bu efendim Amerika'ya hizmet yapar. Ve orada olacaksa İslami olması lazım. Bir de şunu söyleyeyim. İslam ülkelerinin arasında sınır olmaz. İslam'ın devlet anlayışında vizeyle bir ülkeden başka ülkeye geçilmez. Bırakın ya herkes Orta Doğu'yu rahat dolaşsın. Avrupa 2. Dünya Savaşı'nda savaştan çıktı, birbirini yedi. Şu anda vizesiz dolaşıyorlar.
Evet, Avrupa Birliği'ni kurdular.
Ya ne oluyor da biz kendi öz kardeşimiz ya savaşlarda beraberiz, inancımız bir, Allah'ımız bir, peygamberimiz bir. Ve biz kalkıp Avrupa'ya göre, İsrail'e göre, Amerika'ya göre düşünüyoruz. Tabi burada asıl mihrak İsrail'dir. Biliyorsunuz 1950 yılında Theodor Herzl İsrail devleti kurmayı amaçlamıştı. Bunlar 1897 yılında İsviçre'nin Basel kentinde bir toplantı yaptılar. Orada kararlar aldılar. Abdülhamit, şimdi buralara girdik ama Abdülhamit Han Hazretlerinden toprak istediler. O da vermeyince Theodor Herzl morali bozuldu gitti. Ve bütün dünya Yahudilerin, Siyonistleri oraya topladı. Evet. Siyonistleri diyorum ha. Yahudi ayrı, Siyonist ayrı. Siyonizm bir zihniyettir. Bizim birçok vatandaşımız var, Ermeni, Yahudi filan. Bunlar sadık insanlardır, Osmanlı döneminde tanıyoruz, biliyoruz. Ve kalktılar efendim orada tapusu Türkiye'nin üzerinde olan, Abdülhamid'in üzerinde olan Filistin'den şu masanın köşesi kadar bir yere efendim devlet kurdular. Arkasından 2000 yılında İsrail İmparatorluğunu kuracağız dediler. Hala ona uğraşıyorlar. Hala onun gayretini sarf ediyorlar. Şu anda işte Orta Doğu'yu küçük küçük parça parça yaparlarsa onun için ne olur biliyor musun? Yutulması çok kolay olur. Şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim.
İslam Birliği'ni de bunlar mı engelliyor?
Efendim, şunu söyleyeyim. Biz paylaşırsak tok oluruz. Tamam mı? Bölünürsek yok oluruz.
Yok olur. İslam Birliği'ni engelleyen de İsrail mi?
Evet. Şu anda benim yaptığım araştırmaları, okumalarıma göre Amerika'nın bir Pentagon diye bir yeri var.
Siyonizm.
3 tane vatandaş var yukarıda.
Evet.
Genellikle Amerika'da oynayan dizileri dahi bunlar dizayn yaparlar.
Hı hı.
Ve bunlar engel oluyorlar. Ya şimdi İslam Birliği kurulduğu zaman Dünyanın çehresi değişir.
Hı hı.
Bugün bakıyorsunuz dünyada, dün de bahsettiğim bir vatandaşa 1,5 milyar efendim Müslüman var. Birleşmiş Milletler'e üye, geçen sordum birine, tamam mı? 194 mü 196 tane üye vardır. Daim üyesi kaç tane? Birleşmiş Milletler'in 5 tane, değil mi?
Hı hı.
Şimdi 5 196'dan büyük oluyor. Ve 1,5 milyar Müslümanın orada bir söz hakkı yok.
Yok.
Biz onlara kul muyuz? Onlara köle miyiz kardeşim?
Demek ki İslam Birliği ne yapıyor? Kurulması lazım.
Kurmak zorundayız.
Evet, kurmak zorunda.
Enfal suresi ayet 73 ve 75'e baksınlar. Bu olmak zorundadır. Bu ay başlı başına bir konudur. Benim o konuda daha basılmamış kitabımda var. İslam Birliği nasıl kurulur? Niye gerekli diye. Bu olmak zorundadır. Said Nursi Hazretleri İttihadı İslam'ı önermiştir. Malcolm X bunu önermiştir. Rahmetli Erbakan Hocam bunu önermiştir. Mehmet Akif bunu önermiştir. Muhammed İkbal bunu önermiştir. Diğer taraftan Bilge Kral Ali İzzet Begoviç bunu önermiştir. Mevdudi bunu önermiştir. Seyyid Kutup bunu önermiştir. Hepsi bunu öneriyor. Bu şekilde ayakta durabiliriz. Bir de madem konuyu açtığını söyleyin. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde ferdin yapacağı emirler var. Ailenin yapacağı emirler var. Cemaatin veya teşkilatın yapacağı emirler var. Devletin yapacağı emirler var. İslam Birliği'nin, ümmetin yapacağı emirler var. Bugün Suriye'deki olayı Türkiye tek başına çözebilir mi? Çözemez. İslam Birliği olsaydı bunu ümmet çözer. Ama ülkede içkiyi, kumarı, faizi, zinayı kim yasaklar? Devlet yasaklar. İslami faaliyet yapılacak, program yapılacak. Bunu kim yapar? Bunu cemaat veya teşkilat yapar. İşte evin içerisinde çocukları eğiteceksiniz. Hanımla beraber olursanız, çocuklarla beraber olursa o çocukları İslam'a göre eğitirsiniz. Bunu aile yapar. Çünkü Allahu Teala ne buyuruyor? Odunu insanlar ve taşlar olan cehennem azabından ehlinizi koruyunuz diyor. Aile beraber olursa böyle koruyabilir. Efendim namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, bunu kim yapar? Fert yapar. Demek ki İslam'da ferdin yapacağı, ümmetin yapacağı emirler vardır. Bundan dolayı bu yolda çalışmak zorundayız. Kim ne derse desin. Çünkü İslam bunu söylüyor. Evet.
Şimdi hocam süremiz yaklaşıyor. Biliyorsunuz Soğuk Savaş sonunda Rusya dağıldı. Varşova baktı. Kapatmak zorunda kaldı. NATO bunun karşılığında kurmuştu. NATO da kendini kapatması gerekiyordu. Ama kapatmadı. Ne dedi? Benim düşmanım kırmızıdan yeşile döndü.
Döndü.
Yani İslam fundamentalizmini düşman olarak ilan etti. Şimdi Amerika, İngiltere ya da Avrupa İslam dünyasına yönelik siyasetinde İslam'a hiçbir siyasal varlığa izin vermeyelim, ezelim diyen bir siyaset anlayışı var. Hayır, bir kısmına izin vermeyelim, daha ılımlı hale getirelim, bize uyumlu hale gelsin, bize itaat etsin diyenler var.
Evet.
Orta Doğu'yu bir de bu yönden baksak, bunu nasıl okuyabiliriz?
Baştan şunu söyleyeyim. Bölgenin yetiştirmiş olduğu büyük alimlerden Said Nursi Hazretleri vardır. Ne diyor? Bu diyor istikbal inkılabatı içerisinde en gür seda İslam'ın olacaktır diyor.
Evet.
Şimdi İslam'ın nurunu kimse söndüremez. Bu mutlaka bir gün hakim olacak. Onlar ne derse desinler. Ne derse desinler.
Çalışırsak olacak.
Çalışırsak olurlar. Olur. Bu azim ve gayrete, samimiyete, ihlasa bağlı. Bizim İslam'ı tam kaynağından öğrenmemize lazım.
Evet.
Yani böyle indirilmiş Kur'an'a, hadislere efendim bağlı olmamıza bağlıdır. Okumamıza bağlıdır. Donanımlı olmamıza bağlıdır. Ve burada Amerika, Avrupa şunu istiyor. Ruhu alınmış bir İslam istiyor. İslam'ı İslam yapan ruhu var. Onu efendim kaldırmak istiyor. Bu Ahmet Cevdet Paşa'nın veya Mevdud'un tasnifidir. Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki ayetlerin efendim %15'i ibadetlerle ilgilidir. %10'u itikatla ilgilidir. %75'i muamelet ve ukubatla ilgilidir. Ukubat ve muamelet tarafı olmayan, sömürüye dur diyen, zulme dur diyen, ırkçılığa dur diyen, şirke dur diyen, haksızın karşısında son dilsiz şeytan diyen İslami anlayışı yok sayıyorlar. Olmasın diyorlar. Eğer bu şekilde kalkar da insanlar Osmanlı'da olduğu gibi veya Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale Zaferi'nde halkın İslam'ı anladığı gibi bu halk İslam'ı anlarsa Orta Doğu ne Amerika'sı kalır ne Rusya'sı kalır. Onlar bunu çok iyi biliyor. Evet, Rusya çöktükten sonra İngiltere'nin bir bayan başbakanı vardı, devlet başkanları vardı.
Evet.
Bu sözü o söylemişti. Bundan sonra efendim bizim işte düşmanımız İslam'dır. Artık kırmızıdan yeşile döndük dediler ve varlığı devam ettiriyorlar. Müslümanlar uyanık olması lazım. Ferasetli olması gerekiyor. İslam yaşanmadan feraset olmaz. Bu bir zorunluluktur, bir görevdir. Şu anda Orta Doğu'yu efendim ne yapıyorlar? Dolayısıyla bir ılıman İslam projesiyle dizayn etmeye çalışıyorlar. Bir ara Türkiye'de dinler arası diyalog olmadı mı?
Efendim ılıman İslam olmadı mı? Yani sağ yüzüne tokadı vurdu mu solu çevireceksin. Ya bu nerede yazıyor Allah aşkına? Sabredeceksin. Sabır yeri gelir sabretmedir. Yeri gelir şükretmedir. Yeri gelir direnmedir. Bunu böyle anlamak zorundayız ki bu böyledir. Zaten işte böyle ruhu alınmış bir İslam olsun. Ilıman İslam, light İslam filan diyorlar. O da ne efendim işte İsa'ya yar, ne Musa'ya asa olur. Bir problemimizi çözmez. Zaten şu anda Türkiye'de yaşanan İslami anlayış Kur'an ve sünnete uygun olmuş olsaydı bu problem asla çıkmazdı. Geçen baktım efendim bir hoca efendinin öğrencileri gitmiş ırkçı bir partiyi desteklemiş. Ya sen niye söylemiyorsun bunlara? Nisa suresi 140'ı açıp baksınlar. İslam'a hakaret yapılıyorsa, İslam'a küfrediliyorsa, alay ve gırgır geçiliyorsa bir Müslümanın orada durması asla doğru değildir. Ya onlara karşı koyacak ya orayı terk edecek o söz geçene kadar. Ayet numarası veriyorum. Nisa suresi 140. Açıp tefsirlerden güzelce baksınlar. Anlamı çok açıktır. Ya adamcağız kalkıyor böyle Allah'ın dinini savunmuyor. Alay gırgır geçiliyor. Ondan sonra ne bileyim sen orada askerlik yapıyorsun. Orada beraber oluyorsun. Mümkün değil. Irkçı bir şeyi destekliyor.
Evet hocam.
Irkçılık Allah korusun.
Evet.
Biz ırkçılığa karşıyız. Allah'ın Resulü ırkçılığı kaldırmıştır.
Hocam
Türkçülük, Kürtçülük, Arapçılık.
son cümlelerinizi alalım hocam.
Evet, son cümlelerimiz şu kardeşim. Biz Hak ve Kardeşlik Derneği olarak bütün halkımızı kucaklıyoruz. Kimseyi ötekileştirmiyoruz. Sözde kardeşlik değil, özde kardeşlik diyoruz. Ve bunları kabul eden bütün kardeşlerimizi beraber çalışmaya, azim ve gayret sarf etmeye davet yapıyoruz. Haksız yere bir Kürt'e zulüm yapıldığı zaman karşısına biz duracağız. Türkiye zulüm yapıldığı zaman biz duracağız. Asla biz Kürt kardeşlerimizi yalnız bırakmayacağız. Onlar bizi asla yalnız bırakmadılar. Arkamızdan vurmadılar. Biz beraberiz. Biraz önce bahsettim. Paylaşırsak, yani ülkeyi paylaşalım demiyorum ha. Çoklar yanlış tarafa çekiyor. Geçen biri sordu. Bölünme demiyoruz. Hak ve hukukumuz eşit olacak. Ne yaparız? Tok oluruz. Bölünürsek yok oluruz diyorum. Biz eşit halklar, eşit haklar diyoruz. Ne mutlu Müslümanım diyene diyoruz. Kardeşim şunu da bahsedeyim. Hocam tamam da bu ülkede gayrimüslimler var. Onlar ne olacak diyenler falan çıkıyor. İslam herkesin hakkını vermiştir. Kimseye zulmetmemiştir. İsteyen vatandaş ben inanmıyorum diyebilir. Gayet normaldir. Nasıl ki birileri kalkıp da Kürdü zorla Türkleştiriyor. Efendim işte Türk'ü de Kürtleştiriyorsa Güneydoğu'da olduğu gibi Biz hayatta öyle bir şey yapmıyoruz. İslam yapmaz. Buradan herkesi sevgiyle, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum diyorum. Onların da efendim bu çorbada bir kaşık tuzu olsun, buyursunlar, gelsinler, hakka sırtımızı dayayalım, beraberce çalışalım, doğruyu güzeli söyleyelim.
Hocam süreyi açtık.
Yeni bir anayasa yapılacak. O anayasanın içerisine iyi bir Türkiye vatandaşlığı tanınacak. Ders kitaplarının içerisinde ırkçı söylemlerin çıkması lazım. Bütün ırklar kendilerini bulacak. Dolayısıyla örnek verin, birkaç tane bitireceğim.
Hocam hayır, bitir, süremizi açtık.
Hemen toparlıyorum.
Arkadaşa haksızlık ediyor.
Efendim, eğer biz bunu söylerken birilerini yok saymıyoruz. Türklerin olacak. İslam kimseyi asimile etmemiştir. Yaşamışlardır. Türk geçen yere anayasa Türkiye efendim yazarlarsa problem büyük oranda çözümlenir diyorum.
Hocam teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Halkımıza saygılar sunuyorum. Onları böyle bağrıma basıyorum ve kucaklıyorum kardeşim.
Hocam teşekkür ediyorum. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sayın seyirciler, kısa bir aradan sonra aramızda Hak ve Kardeşlik Derneği İstanbul Şubesi Yönetim Kurulu üyesi, gazeteci yazar İbrahim Güneş olacak. Bizden ayrılmayın.